Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa kapısının önünde araç yıkayanlar için arabayı yıkama videosu çekiyorum. Hepinize iyi seyirler.
Ver böyle iyicene ya da boş ver böyle iyicene. Ama cidden ciğerim yani. Ama cidden ciğerim yani. Sahiden neredesin cane? Sahiden neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var. E bu canımda gözün var. Neredesin cane? Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var. Neredesin cane? Ciğerim yare.
Sahiden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Kaldım kurtar boşluklardan ya da boş ver böyle iyicene. Bıktım daha çok yüzsüzlerden ama cidden ciğerim yane. Vuruldum sol yanımda ne? Bıkmadın mı hiç sahtelikten? Bıkmadın mı hiç sahtelikten? Korkulardan, karakterinden. Seni gördüm şeytanın göz bebeğinden. Dönmem kinimi özlemediğimden.
Arkadaşlar, şimdi aracımızın kurutma işlemine geçeceğiz.